Sen Kemal'in çanağını yalıyorsun.
Çanak kaldı mı yalayalım. Kemal bütün arpayı cebine indiriyor.
Benim adım Kerim, hepinizi severim.
Ulan hergeleler, geçen gün neden bana manalı manalı baktınız ha?
Ben hile yapanı katlarım arkadaş.
Bana da 4 metre döşemelik katlasana.
Paraya sıkışmıştı da takviye getirdik.
IMF mi oldunuz lan develer?
Arnavut!
Buyur abi.
Vodkamla eriği çalıştır ulan!
Yoksa ne ulan?
Yoksa o pezevengi bohça gibi dörde katlarım dedi.
Vallahi Hamdi hepimizin anasını beller. Herife silah, bomba işlemiyor. Adı büyük.
Bu inekler böyle kalsın. Başında da davul zurna çalsın.
Bana pezevenk maliyi gönder. Öyle Deyus'a gelsin.
Benim attığım dikişi kimse sökemez, o kadar!
Patron, bu adama kurşun bile işlemez. Benim görüşüm bu.
Bundan sonra Kemal abimiz ne öksürürse o olacak, anladınız mı?
Bundan sonra ben de sık sık öksürürüm.
Urfalı Abdi kabadayı Barut Osman'ı file tıraş ettirdi. Ulan benim namımı hokkabaza çevirdin.
Sen değil, kralın gelsin!
Olur söylerim. O gözüne bir çakayım da bir daha göremeyesin.
Heh, çak da görelim.
Çakayım da gör. Senden iyi balina çorbası olur.
Şimdi ananı laciverde boyadım, it oğlu it!
Ulan sen bana nasıl yan bakarsın? Bak da görelim. Eğer bakamazsan ciğerin gitti.
İşte böyle bakarım. Nasıl, iyi mi? <laughs>